Ve şeyde de öyle değil mi Kenan? Yani insanlar en büyük sıkıntıları aslında en çok ağladıkları, en çok sıkıntı çektikleri, zorlandıkları şeyler diğer insanlarla olan ilişkilerinde yaşadıkları kırgınlıklar, hayal kırıklıkları. Yani hem acıları, ben öyle diyorum, bizim yaramızda, şifamızda diğer insanlar galiba. Peki bunu gerçekten önemsiyor mu sence insanlar? Yani sosyal boyutu işin nasıl, ruhsal iyi oluştaki sosyallik, diğer insanlarla olan ilişkimiz? Yani insanların böyle bir gamı var mı diğer insanlarla ilgili?
Yani tanımı yapamadık galiba. Başta yaptık mı? Hani iyi, sağlıklı insan tanımı.
<laughs> Hadi yapalım o zaman.
Dünya Sağlık Örgütü'nün ne?
O zaman senden bir sağlıklı insan tanımı alalım.
Hayır, senin demin dediğin zaten onu çağrıştırdım. Ben yaptığımızı zannetmiştim.
Tabii Dünya Sağlık Örgütü'nün, evet.
Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün anayasasında diyor ki bir insanın diyor fiziksel, bedensel yani ruhsal, sosyal iyilik hali diyor.
Evet.
Bunun içinde şeyi de aslında sayabiliriz. Tanrı ile arasındaki ilişki. O ilişki de önemli. Bugün dünyanın 8 milyar insanın 7 milyarı inanıyor.
Evet, tabii manevi.
Evet. Şimdi bu tatminsizliğin ötekiyle tamamlanması artık o son aşamada olan bir şey. Ama şöyle biraz geriye doğru geldiğimiz zaman benim çok fark ettiğim bir şey var. O klinik tecrübelerimde ve hastalarda geçmiş dönem hikayelerini dinlediğimizde bakın şu cümleleri duyuyoruz. Diyor ki annemi bir kere memnun ettiğimi hatırlamıyorum. Babam bir kere ya oğlum bunu da iyi yaptın ya dediğini hatırlamıyorum. Bakın bunu çok sık duyuyoruz. Sen de duyuyorsundur. Yani hakikaten hepimiz bunları duyuyoruz. Bunu bakıyorsun ne kadar aslında basit bir şey. Ya şu oğluna, kızına bir kere de not alıp eve geldiğinde sınıfta en yüksek başka kim aldı? Onu almış. Başka on alan var mı? Ben bunu daha yeni, şu birkaç gündür dinlediğim hastaların hikayeleri şu anda bak zihnimde olandan söylüyorum yani. Ki onu aldım, 10 üzerinden 10 almış. Bu demek çok kolay bir sınav olmuş. Kesin sınıfın yarısı 10 almıştır. Yani şu anda 26-27 yaşında, 30 yaşında insanlar karşımıza geldiğinde pek çok terapistin muayenehanelerine, polikliniklerine bunları anlatabilme fırsatları bulduğunda şimdi onay merci başta sağlıklıdır. O çocukluk yıllarımızda anneden babadan, ama onay açlığına dönüşüp dönüşmemesi, o sonra diyor ya Mustafa Hocam, hiçbir şeyle onu dolduramaz. O büyük dehlizler, büyük boşluklar, kara delik gibi o evde atılıyor.
Evet. Ne güzel bir kelime. Onay açlığı. Çok güzel.
Bu onay açlığını orada öğreniyor. Bu sefer ne oluyor?
O devam ediyor o patern. Evden alıyorsun bunu, iş yerindeki patronu, iş arkadaşı, sevgilisi, eşi, dostu. Aslında onların da onaylarının peşinde. Yani o paterni, o kalıbı devam ettiriyor. Yani o kadar zor olmayacak bir şey ama biz kendi eksikliklerimizi nasıl fark edeceğiz? Edemiyoruz ki anne babalar olarak. Orada tamamlamaya çalışıyoruz. En büyük tuzağı da burada kuruyoruz çocuklarımıza. İşte o tatminsizlik böyle şey gibi, gözünün rengi gibi geçmeye başlıyor. Kendindeki tatminsizlik.
Doğru, doğru. Evet, bulaşıcı bir hali de var yani.
Resmen bulaşıcı bir hali olmaya başlıyor.
Ebeveynden çocuğa bulaşıcı bir hali var. Evet, bir yani şey, onay açlığı, sevdim bu kelimeyi.